Ha kanka? Instagram, YouTube karışık.
Allah Allah, nasıl izleniyor mu?
Ha, ortalama işte, ufak tefek, daha yeni başladım. Önceden normal videolar atıyordum da şey yapmadım.
Kayıtlı mısın?
Yok, daha açtım, daha demin açtım, daha buradan çıktım. Kaçlık?
Bu şey vardı bir ara, bir Yunus polislerin yanına gidiyordu abi deniyor falan filan, sen değil misin?
Siktir. Benim o, yemin et izledim he.
Sen ciddi misin?
Doğru söyle lan. Yemin ederim. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam.
Allah çarpsın he.
Allah belanı versin bak, motordan tanıdım biliyor musun renginden, yanına gidiyor abi vallahi daha yeni taktım geliyor falan filan.
Yemin ederim abi, bugün kaç oldu biliyor musun? Bugün video çekmedim ama bugün bir iki kişi daha yolda gördü.
Ben de Sırbistan'da, şey, Sırbistan'da prova yapıyordum ben.
Ananı sikeyim, yayın şeye doğru gidiyor. Sırbistan, Türkistan, Kürdistan, her
Afganistan, Kırgızistan, anasının amanıstan, amına siktimin istan.
tarafa gidiyor.
Oradan keşfete düştüler bak.
Sen adamsın. Sen nereye gidiyorsun?
He?
Nereye gidiyorsun?
Vallahi benim kuzen burada çalışıyor, onun yanına geldim.
Kaçlık bu?
Şey yedi yüz var kanka.
Allah
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Allah.
R yirmi beş ya dayı.
Kanka ben çok anlamıyorum. Ne araba ne motor, sadece kullanıyorum.
Allah Allah, anlamıyor musun abi?
Sadece kullanıyorum.
iki yüz ellilik bu. Ben de taşak geçiyor sandım.
Ha. Yok lan, bilmiyorum ama nereden bildin?
Ee, Allah'a emanet kral, dikkat et kendine.
Ben kaçıyorum. Paketim var. Dikkat et kendine, görüşürüz. Sen el salla, el salla.
Kazasız belasız. Çekiyorsun şu an ha?
Ha.
Paylaşacak mı?
Ha, paylaşın.
<laughs> Allah versin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.